Merhaba arkadaşlar. <laughs> 100. kez çekiyoruz videoyu. Neyse. Bugün yanımda kuzenim var ve kutu açılımı yapacağız.
Selam.
Benim çok sevdiğim diziden olan Zootropolis'in kutu açılımını yapacağız. Değil mi? Değil mi kuzenim?
Aynen. Aynen. Evet. Bak.
Tamam, bakın şimdi ben hangilerini istediğimi söyleyeyim. Şimdi ben şu ikisini hiç istemiyorum. Asla çıkmasın, çıkarsa haram o zıkkım olsun. Ben şundan istiyorum. Ay, şu da istemiyorum. Bak, şunun tarzı kötü. Şu üçünden biri. En çok bunu istiyorum. Bir de bunu istiyorum. Polis çok tatlı duruyorlar. Bu da çıkabilir yani. Şu da sevimli yani.
Ben de şu üçünü istiyorum. En çok da bunu istiyorum. Ama en çok şu ikisini istiyorum.
Hangisini? İki Nick'leri mi?
Polis. Aha.
Nick. Ben zaten en favorim karakterim benim Nick.
Benim de.
Tamam, açıyorum. Patlatacağım.
İlk sen patlat.
Ben patlatamam ki. Patlamaz ki o niye? Patlar mı? Dur. Çıt çıtını. Tamam. Açıyorum. O patladı.
Bekle, ben de açayım.
Kartı var. Bakma sakın. Dik dur biraz. Yüzün gözükecek.
Bir dakika dur, sesi dinleteceğim.
Dik dur ama.
Bir dakika dur bir.
Dik dur. Açıldı.
3.
Kenara koy lan.
Koydum ya. 2, 1.
Oy.
Uy.
Kartı var ha. Elime geldi.
Bir dakika.
Kulakları var. Yok. Benimki sanırım tavşan. Koyun sanırım.
Ya benimki.
Arkadaşlar sanırım bana bu çıktı.
Benimkinin kulakları var. Büyük ihtimalle <laughs> Officer Nick, yani polis Nick çıktı.
Dik dur. Yüzün gözükecek.
İlk sen aç.
Bence bana bu çıktı ya da bu çıktı. Bu ikisinden biri çıktı.
Bana Officer Nick çıktı kesin.
İlk ben mi açayım?
Evet.
Açıyorum. Hangi? Kafası burada. Aa, delik var.
Hadi hadi ya.
Bir dakika.
Bakma.
Bakma lan. <gasps>
Oo.
Polislik çıktı.
Bir şey söyleyeceğim.
En çok istediğim.
Aynısı.
Çok tatlı.
Aynı. Aynısı çıkmış olabilir. İnşallah aynısı çıkmamıştır ya.
Dur bir dakika biraz göstereyim. Çok tatlı gözlüğü var.
Aynen.
Bak.
Evet. Benimki biraz pakette çarpılmış ama.
Aç hadi şunu. Bu arada arkadaşlar tabii ki de gerçek değiller, sahteler.
3, 2, 1. Bakmıyorum.
Aç artık.
İlk sen bak.
Tamam ilk ben bakacağım.
Açamadım.
Aç. Bu arada kartını göstereyim.
Açamadım.
Ah çok tatlı.
3, 2, 1. Ama Ne çıktı bakmıyorum.
Bak ben bak.
Ne çıktı? Ne çıktı sen söyle ilk.
Nick çıktı.
Ya aynısı çıktı ya. Üf.
Bak. Bak bir.
<gasps> Oha!
A, kartını aç. Kartını aç. Sanki açık değil de.
Kartı.
Çok tatlı. Burada benziyorlar ha.
Benim kartlarım var. Aynısı ya neyse.
Hayır yani sahte olmalarına rağmen benziyorlar. Ne yapıyorsun? Neyse bye bye. Bye bye. Çok uzadı.